Favori kitaplarıma devam edelim mi? Bununla başlayalım mesela. Hop, devam edelim. Bakalım kaç tane kitap var bugün. Geçen hafta favori kitaplarım çok beğenildi. Ben de açıkçası çok sevdiğim kitapları e, böyle paylaşmaktan çok hoşlanıyorum. Çünkü e, istiyorum ki hakikaten benimle birlikte <laughs> okuduğunuz zaman siz de aynı hissi alacak mısınız? Ya da size de aynı şeyleri katacak mı kitap diye de görmek istiyorum açıkçası. E, dolayısıyla bugün de yine böyle bir kaç tane kitap seçtim bilmiyorum, şimdi sayarız. <laughs> Şu kadar bir kitabımız var. Bir bakalım neler var. Cengiz Aytmatov. Şimdi eğer Cengiz Aytmatov okumadıysanız ay ne olur başlayın bir yerden. Herhangi bir şey olabilir. Toprak Anası olabilir, e, Cemile'si olabilir, e, Beyaz Gemi olabilir, bu olabilir, Gün Olur Asra Bedel. Hakikaten hepsi böyle inanılmaz güzel kitaplar. Bir de Toprak Ana'yı mesela okuduğum zaman üstelik de böyle bir şey anında okumuştum. Yani <laughs> yazın şezlongda deniz kenarında gayet mutluyken okumuştum ama ağlamaktan içim çıkmıştı. Yani böyle çok da etkilenebileceğiniz. Bu arada Cemile mesela çok özel bir aşk hikayesidir. Hatta işte filme çevrilmiştir Türk sinemasında da. Cengiz Aytmatov insanların bu iç dünyasındaki duyguları o kadar net bilen bir yazar ki. Bunu bir de böyle çok ilginç noktalara dokunarak yapıyor. Yani hani böyle içimizde belli noktalar vardır. Onları böyle birazcık kurcaladığınız zaman içinden çok daha farklı duygular çıkar. Hani farkına varmayız çoğu zaman. Yani dışarıda olduğu gibi değildir. Dışarıda gösterdiğimiz gibi değildir ama içimizdedir o. Bir acı olabilir, bir e, pişmanlık olabilir, e, bir hiddet olabilir, bir öfke olabilir, bir e, kıskançlık olabilir. Ama orayı işte böyle kurcaladığınız zaman ortaya çıkacak olan o tepki mesela çok özeldir ve genelde kitaplarında böyle şeyler var. Siddhartha, Hermann Hesse. Eğer okumadıysanız bunu da okuyun. Bu Buda'nın yolculuğunu anlatıyor aslında. Buda'nın kendini bulmasını. Ben bu kitabı çok seviyorum. Bu biraz böyle başucu kitabı gibidir yani. Hani bunu okumanızı tavsiye ederim. En azından Siddhartha kelimesi geçtiğinde ne olduğunu anlayabilmek için. Mario Vargas Llosa'nın Julia Teyzesi. Bu aslında çok bilindik bir hikaye ama yine de bana böyle çok şey gelmişti okurken. Yani hoş, çok hoşuma giderek okudum. Perulu bir yazar bu. bin dokuz yüz ellilerin Lima'sını anlatıyor. Peru'nun başkentini anlatıyor. Çok uzak bir akraba var, Julia teyze. Biraz da böyle hani şey bir ilişki, yani olmaması gereken bir ilişki aslında. Genç bir çocuk kendisinden daha yaşlı <laughs> Julia teyzeyle bir aşk yaşıyor. Ama bu arada da işte o dönemin Lima'sında, Peru'sunda nelerin olduğunu görüyorsunuz. Bir de ben bunu hep söylerim. Bir dönemin hakikaten Latin Amerika edebiyatında Llosa'nın acayip bir yeri var. Bu şeylerle birlikte. Dörtlü çete dediğimiz çete var. Fuentes, Gabriel Garcia Marquez, Llosa ve bir kişi daha. Cortázar. Cortázar. Dörtlü çete. <laughs> Okuyun.
Annie Ernaux. Şimdi iki bin yirmi iki senesinde beni hakikaten en çok etkileyen e, kitaplardan bir tanesiydi. E, Annie Ernaux'u e, ilk şeyle, Yalın Tutku'yla aslında ben keşfettim. Bununla ilgili de bir tane videom var. Annie Ernaux'u hangi sırayla okumalıyız diye. Onu e, e, videonun sonuna bırakacağım. Lütfen izleyin. Eğer Annie Ernaux okumadıysanız da iki bin yirmi ikide Nobel Edebiyat Ödülünü aldı. Bununla değil ama senelerle aldı. Bu onun yazdığı ilk kitap. Ve açıkçası bütün kitapların arasında da en çok sevdiğim kitaplardan bir tanesi bu. Çünkü birazcık da kocasından saklayarak yazıyor, tez yazıyorum diyor. Kendisi aslında edebiyat profesörü. Ve bunu da biraz böyle e, teenager, hani böyle daha ergen ağzıyla yazıyor. Hem ilk o roman olması hem e, hayatında başına gelenleri anlatıyor olmasından e, ve bunu büyük bir gerçekçilikle anlatıyor olmasından dolayı da çok önemli. Bir de zaten edebiyat ödülünü de e, çok ilginç bir sebeple aldı. Edebiyata yepyeni bir tür kattığı için. E, otososyobiyografi. Ah dur şimdi karıştırdım. Yazarım şuraya. Zaten bir biyografi var içerisinde, bir otobiyografi var. Yani kendi hayatını anlatıyor fakat kendi hayatı değilmiş gibi anlatıyor. Yani bir yandan da kurguluyor. Annie Ernaux okumadıysanız da okumanızı isterim. Oh, Jose Saramago. Saramago. Görmek e, okudunuz mu bilmiyorum ama e, Saramago'nun beni en çok etkileyen kitaplarından bir tanesi de bu. Ölüm bir varmış, bir yokmuş. Hatta bununla ilgili böyle seri şey çektiydim. <laughs> Yani bir anda bir ülkede işte ölüm ortadan kalkıyor. Aa işte insanların çok hoşuna gidiyor bu. Kimse ölmüyor. Yani hani baktığınız zaman ne kadar güzel bir şey. Zaten biz de ölümsüzlüğün peşinde değil miyiz? Yani insanlar zaten ölümsüzlük için uğraşıyorlar. İşte e, genç kalabilmek için, daha çok yaşamak için, daha e, farklı yaşayabilmek için, daha uzun yaşayabilmek için uğraşıyorlar. Öyle değil mi? E, şimdi elinize böyle bir fırsat geçmiş, hiç kimse ölmüyor. Ama bir bakıyorsunuz mesela bir insan e, diyelim ki bir trafik kazasında tam o anda ve arafta kalıyor. Yani korkunç bir halde fakat ölemiyor. Şimdi böyle olunca da e, insanlar mecburen e, başka ülkelere taşımaya başlıyorlar bu ölmek <laughs> üzere olan insanları. Yani böyle giderek kaos oluyor. Düşünebiliyor musunuz? Ülke aslında bütün sınırlarını kapatıyor yani dışarıdan insan gelecek diye. <laughs> Ama kimse o ülkeye gelmek istemiyor. Herkes tam tersine dışarı çıkmaya çalışıyor. Çok enteresan bir hikaye. Okuyun derim. Bu benim <laughs> Umberto Eco. E, senelerce e, kitaplığımda kalıp böyle ülkeden ülkeye götürdüğüm ama bir türlü okuyamadığım bir kitaptı. Bunu da e, geçen sene okudum ve hakikaten çok bayıldım. Yani bu hani mesela Umberto Eco'nun Gül'ün Adı kitabını okumadıysanız mesela onu da özellikle okumanızı isterim ama mesela Baudolino'yu da ben çok beğendim. E, burada da bir e, kralın e, sonradan aslında şey oğlu, yani ne derler?
E, kralın oğlu değil de kral işte bir yerde çok zeki bir çocuk görüyor ve onu vasiyetine alıyor. Yani evlatlık ediniyor. Fakat o kadar zeki bir çocuk ki e, Baudolino her şeyi öğreniyor. Bütün dilleri öğreniyor ve yani bir süre sonra da kralın böyle hani baş danışmanı olacak kadar da ileriye gidiyor yani olay. E, ama tabii bir maceraya çıkıyorlar. <laughs> Bir maceraya çıkıyorlar. Okumanız lazım. Dorian Gray'in portresini yaptım. Bunu da uzun e, versiyonunu e, koyacağım. E, ikisine birden tık tık bakarsınız, e, uzun haliyle seyredersiniz. Ama Dorian Gray'in portresini okumanızı önemli rica ederim. <laughs> Önemli rica ederim. Çünkü e, bu, bu kitaba çok atıf yapılıyor. Dorian Gray gibisin. Mesela birkaç tane filmin içerisinde ben rastladım. Eğer Dorian Gray'in ne olduğunu bilmiyorsanız, kim olduğunu bilmiyorsanız, Dorian Gray'in başına ne geldiğini bilmiyorsanız mesela o anekdotu anlamanıza imkan yok. O yüzden bunu bilmekte fayda var. bin dokuz yüz seksen dört en sevdiğim kitaplardan bir tanesi. Bugün bile aynı şeyleri yaşıyoruz. Yani bugün bile Big Brother is watching us. Hiçbir şey değişmiyor. Hiçbir şey değişmiyor. Orwell bunu bin dokuz yüz kırk sekiz senesinde yazmış. bin dokuz yüz kırk sekiz senesinde bütün her şeyi görmüş. Geldik iki bin yirmi beş senesine, hala aynı. Bence insanlık herhalde değişmiyor. <laughs> Harper Lee, Bülbülü Öldürmek. Şimdi bu kitap bugün herhangi bir Amerikalıya, herhangi bir Avrupalıya, kime sorarsanız sorun, hepsinin bir kere ta lisede, ortaokulda okudukları kitap. Dolayısıyla da To Kill a Mockingbird mutlaka bildikleri bir kitap. Yani bunu edebiyatta okumanız lazım. Ama aynı zamanda çok zevkli bir kitap. Yani bir çocuğun, bir kız çocuğunun ağzından, bakın ırkçılık var işin içerisinde. Çünkü e, yani Güney Amerika'da olan bir olayı anlatıyor. Harper Lee'nin e, bütün hayatı boyunca yazdığı en önemli kitap. Tek bir kitabı var. Bir de ölmeden önce bir kitap daha çıkartıyor. Tesbih Ağacının Gölgesinde diye. Yani hani bütün hayatını da aslında bu kitapla <laughs> kazanmış bir yazardan bahsediyoruz. Yani milyonlarca kopya satmış bir kitaptan bahsediyoruz. Bence okumalısınız. Bunu siz zaten okursunuz. Değil mi? Yaşamak. Bunu da hatta Instagram'da çektiğim videoda da şey demiştim. Yani hani e, Aytmatov'un Toprak Anası'ndan sonra içim çıka çıka ağladığım hani ikinci kitap diye. Evvelki sene okudum galiba. Ee, ya ama şey, e, çünkü yine bilindik bir hikaye ya. Ya yine bilindik bir hikaye. Ama zaten hani belki de dünyada yazılmayan bir hikaye yok ki. Yani önemli olan hani e, farklı farklı insanların görüşleriyle zaten onu okumak. Hani kendim de kitap yazarken, e, başlarken yazmaya e, düşündüğüm şey o. Bu hikaye belki binlerce kere yazıldı ama hiç Banu Demir yazmadı diye düşünmüştüm ve yani ben de sonuçta üç tane roman çıkardım. Dolayısıyla da hani e, büyük yayın evleri tarafından da basıldı. O yüzden de çok şanslıyım. Yani en son kitabım mesela Nemesis Kitap Evi'nden çıktı. Ha, bu reklam değil yalnız bu arada. Yani sadece hani kendi deneyimimi aktarmaya çalışıyorum. E, ama yani bilinen bir e, hikaye olmasına rağmen Ya çok güzel okuyorsunuz ve adama çok sinirleniyorsunuz. Yani <laughs> aileden gelen e, parayı batıran, işte karısına kötü davranan, fakat yani bütün yaptığı kötülüklerin de sonunda cezasını çeken, e, şu sonunda anlatmayayım, e, bir adam var ama e, bence hikaye olarak çok güzel bir hikaye, okuyuş anlamında da güzel bir hikaye. Yani bence bizim böyle sinir uçlarımıza <laughs> dokunan bir hikaye diyeyim. E, o yüzden ben bu şu anda kaç taneymiş? iki, dört, altı, sekiz, on tane kitabı daha favori listeme koyuyorum. İkinci listem diyorum. Hani aradan okur da bana haber verirseniz, Banu abla ben bunu çok sevdim, ya iyi ki söylediğinde aldık da okuduk derseniz çok da mutlu olurum. İyi bakın kendinize. Kitapta kalın diyorum. Hoşça kalın.